Afetlerin akabinde insanların risk algısında bir artış yaşanır. Aslında güvenli bölgelere göç en büyük oranda bu güvenli algısıyla ilişkili olarak gündeme gelir. Bu aslında bu doğal, gayet anlaşılır ve makul bir senaryo. Göçlerin bu şekilde cereyan etmesi. Bu sadece hani şu an bizim yaşadığımız bir süreç değil. Toplumsal olarak pek çok şeyde, ülkede, şehirde bir afet sonrasında insanların daha güvenli bölgelere gitmeleri makul bir gerekçe. Şimdi o risk algısını besleyen bir takım unsurlar vardır. Yani insanların her gün yani konvansiyonel medyada ya da işte yeni medyada, sosyal medyada İstanbul'da işte bir deprem oldu olacak şeyiyle, fikriyle yaşaması risk algısını büyütüyor ve genişletiyor. Burada insanlar arayışlara giriyor. Gene konvansiyonel ya da işte sosyal medya üzerinden biliyorsunuz çeşitli şeyler işte deprem riski olmayan iller diye çeşitli listeler paylaşılmaya başlandı. Bunun içerisinde yani Trakya bölgesinden iller de var. Kırklareli, Edirne, kısmen de Tekirdağ olmak üzere. Şimdi insanlar bunları gördükçe bu sefer hani o imkanı değerlendirmek üzere bir takım girişimlerde bulunuyorlar. Mesela bunun bir sonucu olarak şu an Kırklareli'de emlak ve arsa fiyatlarında yani depremden bugüne yaklaşık %20-25 oranında bir takım artışlar yaşandı.
Ben öncelikle tüm ülkemize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Depremde hayatını kaybedenlere rahmet, yakınlarına başsağlığı ve yaralarımıza da acil şifalar diliyorum. Evet, bu süreç ülkemizi derinden yaraladı. Hep birlikte el birliğiyle birlikte başarmaya çalışıyoruz. Bu yaraları sarmaya çalışıyoruz. Bu süreç bizim bölgemizde de pozitif yönde bir katkı sağlamaya başladı. Bu hafta tapudaki yoğunluk had safhada. Biraz evvel tapu müdüründen aldığım bilgiler doğrultusunda satışların arttığını öğrendim. Bizi de direkt çevreden, direkt Türkiye'nin belirli bölgelerinden arayanlar, arsa, emlak, daire soran birçok insan var. Bölgemiz, evet, bölgemize doğru bir göç başladı.